Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere neden Volkswagen Jetta aldığımızı, neden bu aracı tercih ettiğimi sizlerle paylaşacağım. Kendi düşündüğüm fikirleri sizlere paylaşacağım. Kanala ilk defa gelenler kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi şöyle bir aracımızı göstereyim. Köydeyiz. Evimizin önüne çektik. Şimdi beraberce aracın içine binelim. Köy yollarında bu aracı neden tercih ettiğimizi beraberce konuşalım. Şimdi arkadaşlar, aracımız 1.2 TSI 105 beygir, benzinli, turbo benzinli. Linea vardı biliyorsunuz. Linea'yı sattıktan sonra benzinli bir arabaya geçmek istedik. Yani dizel artık biliyorsunuz hem elektrikler geliyor ülkemize. Bundan dolayı bir benzinli bir araba bakalım dedik. Şimdi bu paralara hani 500 ve 600 lira arasına bir araştırma yaptığım zaman da şöyle bir şeylerle karşılaştım. Açık konuşayım. Şimdi bu söylediğim markalar arasında siz olsaydınız hangisini alırsınız? Neden? Şimdi ben bunu tercih ettim. Şimdi bunu konuşalım beraberce. Şimdi Corolla 1.6 benzinli, 1.4 dizel, 2018, 19, 17 o civarlarda o paralara. Ama 2020-22 yeni kasa istediğiniz zaman 600 lira çıkıyor. Megane 4 işte 1.5 dizellere baktığımız zaman yine 580, 600, 610 o civarlara, 550 lira kilometreleri yüksekleri var. Megane 4 de alınabilecek bir tercihlerden bir tanesiydi. Sonra Focus'a bakıyorsun, kilometresi çok yüksek. Tamam, çok güzel bir araba. Ondan sonra işte başka bakabileceğimiz bir arabadan bir tanesi. Orada bir traktör geliyor. Şöyle binelim. Beraber bastık düğmemizi yavaştan. Hem bir tur atalım. Şöyle biz şöyle binelim. Lafım yarım kaldı ama şöyle devam edelim. Şimdi düşüne düşüne konuşacağız. Şöyle şunu çalıştıralım. Yağ ve periyodik bakımı yaptırın diye bir uyarı veriyor. Şimdi bir de şey var. Şunu kapatayım. Şu şarj etmiyor telefonu. Yani bunu bilen varsa bir yazsın. Yani şunu bir USB okuyor ama şarj etmiyor. Şu USB'yi bir takalım bakalım. Bu eski sahibinden kalan bir USB. Şöyle bunu bir bağlayalım. Şunu bir bağlayalım. Medya. Kaynak. Heh. Şunu bir de şöyle yapalım. Şurada bir duamız var. Aa, evde kaldı duamız. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle bir gidelim. Aracımız çalıştı. Şimdi arkadaşlar yavaştan şöyle bir tur atalım. Aynamız da inmiş aşağı. Şimdi ya Allah ya Bismillah. Şöyle beraberce aracımızın Neden bu aracı tercih ettiğimizi beraberce konuşalım. Şimdi arkadaşlar, birinci amacımız bizim benzinli araba binmekti. Şimdi ben bu arabayı turbolu olmasından ve 1.2 TSI hani az yakan bir motor olmasından dolayı tercih ettim. Ondan sonra yani bir de yani özellikleri de gayet iyi bir araçtı. Neden? Çünkü özelliklerini şöyle söyleyeyim. Konforttan bir araç alıyoruz. Dolu bir araç. Yani karartmalı dikiz aynası olsun, hız sabitleyici, cruise çift bölgeli klima, arka kol düğme, yarı deri direksiyon, torpido soğutma, hız sabitleyici, çift ön park sensörü, arka park sensörü gibi özellikleri var. Tabi Highline'ını aldığınız zaman da şöyle şunu silelim. Çok daha güzel şeyler geliyor. Yani katlanır aynası, sunroof falan da geliyor. Ama ona gücümüz yetmediği için biz bu aracı aldık. Şimdi ben şöyle bir şey de yapabilirdim. Megane 4 de alabilirdim. Demek istediğimi anladınız mı? Megane 4'ün mesela örnek veriyorum Joy paketini de alabilirdim. Ama ben o arabayı tercih etmedim. Çünkü Joy paketi 500 bin lira. Yani sırf 1.3 TC diye ben bu motoru almak yani hiç düşünmedim, istemedim. Joy paketi zaten hiçbir özellik yok. Ekran yok, dokunmatik ekran yok gibi vesaire şeyler yok. Onun için ben dedim ki bari Alman otomobili olsun. Biraz daha modeli düşük olsun. Bu yüzden Jetta almaya karar verdik. Şimdi bu araba bir turbolu, iki benzinli, 105 beygir. Performans açısından sizi hiçbir şekilde üzmez. Dolu boş, rampa falan hiçbir şekilde üzmez, bunu söyleyeyim. Bagajı zaten geniş, arkası geniş. Dokunmatik ekran çift bölgesi kliması, her şey var. Yani ben bu aracı özelliklerinden, verdiği fiyatına göre verdiği özelliklerden dolayı tercih ettim. Yani Toyota Corolla benzin otomatik de alabilirdik veya dizel otomatik de alabilirdik ama ve lakin hani ya modeli düşük, kilometresi yüksek olmuş olacaktı, LPG'li olmuş olacaktı ve de şöyle bir şey de var. Yani CVT bir şanzımandan bahsediyoruz. Hem CVT olması biraz kötü bir özellik. Hani ben hani zaten ya Toyota'lar güzel araba ama ben çok fazla hani yol tutuş anlamında çok fazla beğenmiyorum. Hani ya beğenmemek değil, her arabanın kendine göre güzelliği var. Honda Civic de mesela güzel bir araba, iyi bir araba ama yani şimdi bu Jetta'ya bindiğiniz zaman anlıyorsunuz, diyorsunuz ki evet bu araba hani biraz daha konforlu, daha güzel, daha iyi oturuş pozisyonuna sahip, yol tutuşuna sahip. Onun için biraz daha kamerayı geniş açıya alayım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Diyorsunuz ki mesela evet yani bu daha geniş bir araç, daha güzel bir araç. Yani bilmiyorum ya, ben iyi ki Jetta aldığımı düşünüyorum. Dış tasarımı gerek iç tasarımı olsun, her şey gayet güzel. Özellikleri, ses sistemi, hız sabitleyicisi, işte yağmur sensörü, far sensörleri, arka kol dayaması var mesela, şöyle göstereyim. Yani biz bu aracı özelliklerinden, yakıt tüketiminden, az yakmasından, performansın iyi olmasından dolayı tercih ettik. Toyota Corolla alacak olanlar, Megane 4 alacak olanlar kullanıcılarımız vardır. İşte yeni model olmasını tercih edenler var. İşte model biraz daha düşük olsun, biraz daha iyi bir arabaya bineceğim diyen kişiler var. İşte Corolla alıp kafamın rahat olmasını istiyorum, Honda alıp benzin LPG'li daha az kullanacağım diyenler var. Ama biz burada hani Jetta düşünenler için yani kesinlikle şunu söyleyebilirim. Yani ben karşılaştırdım, baktım, inceledim, topladım. Her şeysi, hepsine baktım. Abi yani parasını hak eden Ve bunu buldum. Ya Megane 4 de parasını hak ediyor ama Joy, yani bu paralara Joy veriyorlar abi. Yani modeli yüksek olsun diyorsan, ha 2016, 17, 18 tabii o rakamlara bakarsan orası ayrı bir mevzu. Hani o zaman şey oluyor, hani biraz daha kilometresi yüksek oluyor. Bu araba 1.2 TSI 55 binde, 53 binde mi 54 binde mi ne almıştık? İşte bir aldığımız sahibi hafta sonu bir şeye gitti geldi. Ayvalık'a gitti geldi. Bir gezmiş bayağı bir son 2 gün. Cumartesi pazar. Cuma günü almıştık biz arabayı. Ondan dolayı şey oldu. Kilometresi şu an 55 binlerde falan. Yani ne bileyim, özellikleri güzel. Yağmur sensörü, adamlar şey koymuş mesela, soğutmalı torpido var. Yani bir işe yarar mı? Yaramıyor. Bir işe yaramıyor. Şimdi açık konuşacağım. Torpido soğutma yani. Bize yaramaz. Biz zaten Linea'dan gelmişiz, bu arabaya binmişiz. Mesela örnek vereyim. Dediğim gibi, dediğimi anladınız mı? Yaramaz. Ama ve lakin yani böyle özelliklerin hoş olması, böyle şeylerin insanı takdir ediyor, mutlu ediyor. Şimdi bu araç biraz daha alçak bir araç. Hani normal şeylere göre, yerli arabalara göre, işte Egea'ya göre, Megane 4'e göre. Megane 4'ün kafası da alçak tabii de. Biraz daha hani yere sürtme açısından köye geldiğimiz gittiğimiz için biraz daha fazla sürtüyor biraz. Ama malzeme kalitesine falan bakın arkadaşlar. Şurası görüyorsunuz. Yani araç kendini belli ediyor. Sürüş pozisyonu olarak, yolda gidişi olarak, hiçbir şekilde hissettirmemesi olarak araç benim çok hoşuma gitti. Severek aldığım, iyi ki de aldığım dediğim arabalardan bir tanesi. Performansı da bu arada çok iyi. Yani araba hani turboyu açtığı zaman yürüyor. Bunu söyleyeyim kesinlikle. Hiçbir şekilde beni hani üzdüğünü görmedim. Tabii biraz sonradan açılma gibi bir durumu var. Baktığınız zaman performans devirlerde, biraz yüksek devirlerde çıkıyor o turboyu açması. Yüksek devirlerden sonra çıkıyor. Biraz beni o üzdü ama ve lakin atmosferik motorun içinden geçer yani bunlar. Bu 1.6 Honda'yı falan filan yerim ben bununla. Hani o derece yani. Tabii biraz 100'e kadar, 120'ye kadar hızları çok iyi. Hani o aralığı çok iyi yapmışlar. Yani turbo beslemesi, barları falan çok iyi ama 120'den sonra biraz tamam gidiyor. Gitmiyor değil ama hani dizelli torklu gibi böyle bir hani babacan gibi gitmiyor yani, onu söyleyeyim size. Götürüyor. Hani 290 falan gördüm ben bunu. 200'ü görmedim. Gider miydi? Giderdi. Yol şey vardı. Burası keskin viraj abi, korna çaldım. Böyle eski tehlikeli yollarda böyle viraj dönerken korna çalarlarmış. Oradan aklıma geldi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, biz bu aracı geniş olmasından, işte konfor olmasından, verdiğimiz parayı hak ettiğinden dolayı bu aracı aldık. Çok memnunuz. Oturuş pozisyonu olsun. Bel, hem sağ hem sol bel desteği var arabada. Yani manuel ama bel desteği var sonuçta. Yükseklik alçaklık ayarı var koltuklarımızda. Ondan sonra çift bölgeli klima, ön park sensörü dedik. Start stop var. Arabanın aküsü orijinal 5 2017 model. Bak şimdi mesela dokunuyorum gaza, ikinci viteste turbo bak götürüyor arabayı. Atmosferikte dip gaz yapman lazım. Mesela bunda bak %70, %30 basıyorum gazı, bak %20 basıyorum, bak götürüyor, görüyor musun? Demek istediğimi anladınız mı? Araba ben gitmeyeceğim etmeyeceğim demiyor kesinlikle. Şuradan bir U alalım. Güneş de karşıdan vuruyor. İnşallah açı güzeldir. Kamera güzel çekiyordur da. Şöyle bir U alalım biz şuradan. Bir dakika. Dur şuradan dönelim. Arkamızda araba yok. Hani Jetta ile ne tarz videolar istersiniz arkadaşlar? Yani varsa bir istediğiniz tarzda videolar söyleyin. Ona göre de çekelim. Jetta neden aldık videosu. Şöyle şuradan dönebilir miyiz lan? Bunu da ayna indirmeyi bir ayarlayamadım ben.
Araba böyle gaz bastığınız zaman hani dizel gibi şey yapıyor, böyle bam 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 yapıyor. O çok güzel. Ben böyle ara gazlı dönmeyi çok seviyorum. Yani arkayı göremediğim için şey yapıyorum. Hani biraz daha dönüş açısı falan da çok iyi bu arada, onu söyleyeyim yani. Dönüş açısı falan gayet güzel. İçinde USB'nin takıldığı bir eski. Yani her şey, ses sistemi falan güzel. Şöyle dışından da göstereyim sizlere. Şuraya çekeyim. Abi araba yani gittiğiniz zaman yani hissediyorsunuz o, nasıl desem, yani şu camları açalım. 4 cam şeyi var. Bu arada şimdi ben bu kapıyı açtım bakayım. Yan kapıları açıyor mu? Bunlarda şey var ya, bakayım. Ha, açıyor. Bazıları Alman arabalarında şey var. Önce sol kapıyı açıyor falan. İlkinde ezan okunuyor bu arada. Allahümme salli. Şurada da bir ay var. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar, aracımızdan çok memnunuz. Allah'ımıza şükürler olsun. Alacak insanlara kesinlikle almalarını tavsiye ediyorum. Yani bindiği zaman diyeceksiniz ki evet ya, iyi ki bunu almışım diyeceksiniz. Hani Toyota'sına bindim, Honda'sına bindim, bütün hepsine bindim ya. Bak Focus da çok güzel araba. Bak Focus da çok güzel araba. Hani şey anlamında olsun. Şu kapıyı kapatayım. Yol tutuşu anlamında, şey anlamında Focus da çok güzel. Hani Honda'lar biraz şey ya bana biraz şey geliyor yani. Teneke varimsi geliyor. Bilmiyorum bak. Honda da var benim akrabada. Onun videosu da gelecek. 2022. Ya bu bana daha dolu geliyor böyle. Demek istediğimi anladınız mı? Tabii Honda'cılar kızmasın bana. Bak Megane 4 de çok güzel araba. Ama ben böyle hani Toyota Honda yerine biraz daha Alman tercih ettim. Mutlaka yorum kısmında bana bahsedin. Çok fazla söylediğim şeyler birbirine karışmış olabilir. Şu an köydeyim, böyle üstüm başım yani tarladan geldim, bayağı bir kir. Kafam falan çok tozlu, kirli. Onun için kendimi gösteremedim. Bilmiyorum, söylemeyi unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Jetta ile yakıt tüketim videosunu çekeceğim. Hız videosunu çekeceğim. Mutlaka istediğiniz tarzdaki videoları yoruma bahsedin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.